Etmek güven, sevgi ve kabul yaratır. Çünkü her gün aldığımız olumlu geri bildirimin 10 katı olumsuz geri bildirim alıyoruz. Takdir edilmeye olan susuzluğumuz biraz da bu yüzden. Bazen işin gerektiği kadarını yapmakla elinden gelenin en iyisini yapmak arasında bir teşekkür kadar mesafe olabilir. Minnet duygusu insanlarda pek az rastlanan ama kendileri için en çok duyulmasını istedikleri duygudur. Size yapılan iyiliklere karşı minnetinizi asla esirgemeyin. İtibar için yaşayan insanlara hak ettikleri itibarı fazlasıyla gösterin. Güzel sözleri yan cebime koy demeye devam eder. İşte tam da bu nedenle yalakalık yapılsa bile bunu görmezden gelebiliriz. Bir eğitimde tam da bu konuyla ilgili konuşurken katılımcılardan biri, "Hocam saçlarınızı boyatıyor musunuz?" dedi. Hayır dedim. Parlatıcı mı kullanıyorsunuz? Saçlarınız sağlıklı duruyor dedi. Hayır dedim ve mutlu şekilde gülümsedim. Saçlarım oldukça seyrek olmasına rağmen, tamam kelim, söylenen her şeyi kendime yakıştırmıştım. Hiçbir şey takdir görmek kadar insanlara ilham veremez. Siz ve ben şu an dile getirdiğimiz cesaretlendirici ve takdir dolu sözleri kısa sürede unuturuz. Fakat sözleri söylediğimiz kişi bu sözleri saklar ve bir madalyon gibi ömür boyu göğsünde taşır. Dale Carnegie, güneşin doğması tabii ki horozdan dolayı değildir. Horoz böyle olduğunu zannetse de demiştir. Narsistleri ikna etmek herkesten kolaydır. Yeter ki horoza sen olmasan gündüz yüzü göremeyecektik diyebilin. Takdir etmenin de sınırları var tabii. Arsenik asit çok az içildiğinde öldürmezken aşırı su içmek öldürebilir. Hayatta olduğu gibi iknada da söylenilen her şeyin dozajı çok önemlidir. Övgüler çok artarsa bağ bozulabilir. Gülümsemek güven göstergesi iken aşırı kahkahalar kişiyi tuhaf gösterebilir. Tevazu insanların takdir edilmesine neden olurken aşırısı kişiyi olduğundan daha değersiz gösterebilir. Dünyaca ünlü piyanist Arthur Rubinstein konser bitiminde yanına gelen küçük bir kızın hatıra defterini imzalamakta tereddüt ediyormuş. Ellerinin çok yorgun olduğunu ileri sürerek küçük kızı başından savmaya çalışmış. Kız tereddüt etmeden şöyle demiş. Ellerinizin ne kadar yorgun olduğunu çok iyi biliyorum. Ama inanın benim ellerim de sizinkiler kadar yorgun. Arthur Rubinstein anlayamamış ve nedenini sormuş küçük kıza. Alkışlamaktan demiş küçük kız. Alkışlamaktan.